2023 genel seçimler öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı ev hanımlarına emeklilik vaadi için somut adımların atılması bekleniyor. Aile Koruma Kalkanı kapsamında, ev hanımlarına emekliliğin kapısının açılacağını açıklayan Erdoğan'ın açıklamalarının ardından, seçimlerin de geride kalmasıyla, ev hanımlarına emeklilik şartları neler, nasıl başvurulur? Ev hanımlarına emeklilik düzenlemesi ne zaman meclise gelecek? Sorularının yanıtları merak konusu oldu. İşte detaylar. Ev hanımlarının emekli olabilmesi için yeni düzenlemeler yapılması gündemde. Son zamanlarda ev hanımlarının da emeklilik hakkına sahip olması ve sosyal güvence sağlanması konusunda birçok tartışma ve talep ortaya çıktı. Bu taleplere yanıt olarak, hükümet ve ilgili kurumlar yeni adımlar atmaya hazırlanıyor. İşte detaylar. Ev hanımlarının emekli olabilmesi için yapılan düzenlemeler, ev içi çalışmalarının topluma katkısını ve emek değerini kabul etmeyi amaçlamaktadır. Bu düzenlemelerin hayata geçmesiyle birlikte ev hanımları da sosyal güvenceye sahip olacak ve emeklilik dönemlerinde maddi destek alabilecekler. Ev hanımları nasıl emekli olabilir? Yeni düzenlemelerle birlikte ev hanımlarının emekli olabilmesi için belirli şartların yerine getirilmesi gerekecektir. Bunlar arasında belirli bir yaşın tamamlanması, belirli bir prim ödeme süresinin geçirilmesi veya sigortalı çalışmaya eşdeğer bir sürenin kanıtlanması gibi kriterler bulunabilir. Detaylar ve gereklilikler üzerinde çalışmalar devam etmektedir. Ev hanımlarının emekli olabilmesi konusu, hem sosyal hem de ekonomik açıdan önemli bir adımdır. Bu düzenleme, ev hanımlarının emeğinin tanınması, ekonomik bağımsızlık sağlanması ve sosyal güvencenin artırılması hedeflerini taşımaktadır. Aynı zamanda, ev hanımlarının toplumsal ve ekonomik hayatta daha aktif bir rol üstlenebilmelerine de katkı sağlamayı amaçlamaktadır. Ev hanımları nasıl emekli olacak? Uzmanlar, ev hanımlarının emekli olabilmesi için yapılan düzenlemelerin desteklenmesi gerektiğini vurguluyor. Ev işleri ve bakım gibi unsurların toplumun işleyişinde önemli bir rol oynadığını belirten uzmanlar, bu düzenlemelerin ev hanımlarının haklarını ve emeğini tanıdığını söylüyor. Ev hanımlarının emekli olabilmesi konusunda yapılan yeni düzenlemeler, ev içi emeğin değerinin kabul edildiği ve ev hanımlarının sosyal güvenceye kavuştuğu bir adım olarak değerlendiriliyor. Bu düzenlemelerin yürürlüğe girmesiyle birlikte, ev hanımları da emeklilik dönemlerinde daha güvende olacaklar.